Evet arkadaşlar, burası şu gördüğünüz Orbis'in tam ön tarafı. Hem böyle bir sahil yolu var. Ta merkeze kadar giden bir yol. Yaklaşık 2,5-3 kilometre bir mesafe. Şöyle önünde çok güzel bir dere gibi, göl gibi bir yer yapmışlar. Tatlı bir yer. Şu an 27 Mart 2025 ve yaklaşık 18-20 derece bir hava var. Biraz kapalı bir hava ama güzel esiyor. Hafiften sıcak. Rahatsız etmiyor. Ama ince montlarla gezilebilecek durumda. Güzel bir mimari de oluşturmuşlar. Ona dikkat ediyorlar sanırım. Şurası gördüğünüz gibi sahili. Şu anda kalabalık olmadığı için henüz aktif olmuyor birçok yerleri. Ondan sonra herkes mutlu, keyifli geziyor. Herhangi bir sorun yok. Burada bir sürü buradaki yuvarlak gözüken bina Marriott binası ve herhalde onun bir rakibi geliyor yavaş yavaş. Bugün Orbi City C blok en sağdakine yerleştik ve orada kalmaya başladık. Sonra kendimizi hemen dışarı attık. Sahili çok güzel. İnsanlar keyifle geziyor, mutlular. Yani mutlu bir şehir. Önemli olan zaten bu değil mi? Hayatı yaşamak. Biraz daha şu sahil tarafı bakımlı olsa güzel olabilirmiş ama sonuçta bir Karadeniz, çok güzel bir Karadenizli olarak ben şahsen çok mutluyum. Gördüğünüz gibi keyifli bir ortam. Gezdikçe daha çok yerler aktaracağım. Daha çok bilgi aktaracağım size. Buralarda birçok yerden kiralayabileceğiniz bisikletler, elektrikli araçlar var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Olmazsa onlarla ilgili bilgiler de alıp atabilirim sizlere.